Ukraynalı Dina'nın kalpleri ısıtacak hikayesi.
Bir uyandım, böyle anladım ki bu doğru.
17 yıl önce Müslüman olan Dina Demirsaban, İslamiyet'e yönelişini gözyaşları içinde anlattı.
Ben göreyim ki bu doğrusunu ne zaman olacak? Oldu. <laughs> Biraz keselim.
Kelime-i şehadetle başlayan huzurlu bir yolculuk.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü.
Enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
Bir insan bu hayatta hiç Müslüman olmazsa, bir ezan sesini duyarsa çok şeyleri değişir bence. 25-26 yaşına kadar oradaydım. Sonra evlendim. 2 sene orada yaşadık. Ondan sonra Türkiye'ye geldik. Türkiye'de 17 seneden beriyiz. Dini açısından ben hiçbir dine ait değildim. Çünkü küçükten beri ben hep arayış içindeydim. Hatırlıyorum 5 yaşındaydım. Bir yere saklıyordum çocukça. Bir yere saklıyordum. Kendi kendine sorardım. Acaba Allah beni oraya görüyor mu diye. Sonra diyorum ki ben niye, kime ne kandırıyorum ki? Zaten Allah her yere görüyor. Ve onu çok iyi hatırlıyorum. Sürekli arayış içindeydim. Biraz büyüdüm. 8, 9, 10 yaşı geçti. Sürekli arayış içindeydim. Hangisi dini doğru?
Dina Hanım Türkiye'ye geldiği dönemde, yani 17 sene önce İslamiyet'i kabul etmiş ama diniyle bütünleşip gerçek bir dindar oluşu 5-6 ay önce gerçekleşmiş.
17 sene önce şehadet kelimeleri söyledim. Müslüman oldum. Ama 5-6 ay önce ben gerçeği öğrendim ve çok mutluyum. Neden? Çünkü Allah istediğimi verdi, kavuştum. Çünkü ben daha önce aradım, bulamadım. Ve nasip oldu, ben eşimle evlendim. Buraya geldim. 17 sene sonra ben öğrendim gerçek dinim. Ve onu çok çok mutluyum. Anlatamam ne kadar mutluyum.
Dina, dine tam anlamıyla bağlandığı o dönemi şöyle anlatıyor.
Bir uyandım, böyle anladım ki bu doğru. Bu işte. Kur'an'ı açtım, okuttum internet üzerine. Çok duygulandım. Ki daha önce çok duyardım. Mesela ezan sesini, hangi tüyleri diken diken oluyor, insanın içi ferah oluyor, açılıyor. Onları hepsini biliyordum ben. Ama hakikaten ben kendim içinden gelmesi bu bambaşka bir şey. Allah beni hep hazırladı.
Ve o gün o gündü.
Hanımefendi bütün cevapları Peygamberimizin en büyük mucizesi olan Rabbimizin mesajı Kur'an-ı Kerim'de bulmuş.
Her şey mantığıyla zaten. Ve o zaman açıklama bulduğum zaman, daha yüzüstü açıklamaları bulduğum zaman bunları hepsini Kur'an'da gördüm ben. Ve o zaman tam açıldım. Yani tam dedim bu doğru. Ve hiç pişman değilim ki. <laughs> Birkaç ay önce ben çok açıklama, üst üste açıklama buldum. O nasıl oldu? Hani internet insanlar kullanıyorlar. İnsanlar kullanıyorlar istediği gibi interneti. Ama ben mantıklıca kullandım. İlk önce dedim ki Kur'an'dan Arapçaya başlayayım dinlemeye. Ondan sonra bir soru oldu. Yazdım bu internet üzerine. Acaba cevap nasıl olacak? Ve direkt Kur'an'ın içinden bir cevap geldi. Ve mantıklı geldi bana. Başka soru, başka soru. Böyle geçti bayağı. Ve gördüm ki hakikaten bu dini doğru. Hem mantıklı hem de içim, ruhum olarak hepsini bir oldu. Ve diyorum ki bu doğru. Ki kaç yaşındayım ben daha böyle bir şey yaşamadım. Bu duyguyu yaşamadım. Hani insan sürekli bir şeye kavuşmak istiyor ya. Ve son onu, o anda onu buluyor. O mutluluk bambaşka bir şey. O anlatamazsın o duyguyu. İnsanlar aynı duyguyu paylaşacaklar. İnsanlar hakikaten İslam'ı ne demek, onunla yaşamak, bu çok güzel bir şey. Çünkü Allah bize vermiş ve biz faydalanalım bundan. Bunu muhakkak lazım. Bu gençler için geçerli, yaşlılar için geçerli, her yaşta için geçerli.
Bulduğu cevaplar sonucu Allah'ın hep yanında olduğunu fark eden Dina, kendisine huzur veren bu duyguyu anlatırken gözyaşlarını tutamıyor.
İçim çok çok fena açıldı, çok rahatlatıcı bir şey. Böyle bir duygu ki sanki ağlamaya geliyor. Çok farklı bir şey. Hepsine etaplı olmuş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş işte Allah beni hazırladı bu yola. 17 sene içinde sürekli en yakın ve bütün sorunlarından, bu hayatın sorunları tek Allah yanımdaydı. Çünkü ben dua okuduğum zaman, ben ona söylediğim zaman ben görüyordum ki o bana cevap veriyor. Çünkü başka kimsemiz yoktu ki. Ne benim aile, ne eşimin ailesi yanımızda yoktu. Sadece biz ikimiz, artı da çocuğumuz. Ve her şey görüyordum ki Allah yapıyor. Peki diyorum nasıl olacak ki? Ben göreyim ki bu doğrusunu ne zaman olacak? Oldu. <laughs> Biraz keselim.
Hanımefendinin gerçek bir Kur'an-ı Kerim sevdalısı olduğu anlattıklarından hemen belli oluyor.
Kur'an'ı okumaması, bu da yanlıştır bence. Çünkü Allah bize ilk önce Kur'an indirdi ve Kur'an içinde yazıyor ki biz namaz kılalım. Ondan sonra açıklama oldu. Ama Allah'ın en güzel yolu nasıl tanıması lazım? Kur'an'ı okumak. Mektubumuzu yazdı. Biz de okuyalım. Bu kadar basit.
17 senedir ülkemizde yaşayan Dina sürekli ezan duyduğu için ne kadar huzurlu ve mutlu olduğunu, hatta onu duymadan yaşayamayacağını şu sözlerle ifade ediyor.
Ben ezan sesi duyduğum zaman, o 17 sene önce ilk defa duyduğum zaman o da Bursa'daydı. Benim için çok güzel bir şey oldu. Bir insan bu hayatta hiç Müslüman olmazsa, bir ezan sesini duyarsa çok şeyleri değiştir bence. Çok şeyler. Zaten oradan başlıyor. Bir şey anlatacağım. 4 sene önce memleketimize gittik ailece. Sonra geri dönünce indik. Bir ezan sesi duydum. O kadar sevinçin içindeydim ki, oh dedim, ezan sesi ne kadar güzel bir şey, çok özledim diye. Ki 2 hafta kaldım memleketimde. Ama çok güzel bir şey, duygu. Onu duymak çok güzel bir şey. Hatta eşim bazen söylüyor ki böyle, gel gidelim Ukrayna'da yaşayalım. Daha önce bu sıkıntılarından önce. Ben dedim ki şu anda hiç yapamam. Çünkü düşünemem ki ezanın sesini duymazsam olmaz. Çok güzel bir şey. Muhteşem bir şey. Çünkü Allah bize böyle bir izin veriyor. Biz her zaman onun yanındayız. Ezan okuyunca biz onun yanındayız. O kadar basit. Yeter ki namazımızı kılalım. Ve o zaman biz yanındayız. Konuşuruz.
Müslüman olduktan sonra ailesinden hep destek görmüş.
Bu benim kararım dedim. Ben nasıl evlendim? Kendince evlendim bir Türk'le ve oraya olduğu gibi her şeyi bıraktım, buraya geldim. Hani dini de ben kendim seçerim. Ve çok fazla önem vermem kim ne düşünüyorsa benim hakkında. Önemli olan ben kavuştuğumu, istediğimi. Önemli olan bu. Başka bir şey değil ki. Ben Allah için yaşıyorum. Çünkü Allah beni yarattı. Ben ona borçluyum. Ve o kadar. Çok önem vermem. Benim aile çok teşekkürler. Anlayış gösterdi. Söyledim, hatta söyledim baştan yani etapla hangi dedim, üstümü değiştireceğim, böyle kıyafetleri alacağım. Aile Kıyafet almak için bazı şeyleri hediye olarak para göndermiş ki ben kendime bir şey üstüme olarak hani değiştireceğim ya, kapanacağım diye. Ailem bana bir hediye vermiş. Ben de kendime gittim aldım bir şeyler sağ olsun. Benim anne çok düşkün. Bize çok düşkün ve inşallah kendisi bir daha bize gelince misafirliğe onu da ikna ederim. <laughs> Ki onu istiyorum zaten. İslam'a daha çok yakın olsunlar, Allah'a da yakın olsunlar. İyilik yapmak. Ama en büyük, en büyük güzelliği hacı yapmak. En güzel güzelliği budur. İnşallah zaman gelir ben kendim ülkeye bir daha giderim. O zaman arkadaşlarımı da daha çok anlatırım. Onlar da görsünler.
Dina Hanım'ın neden ismini değiştirmediğini merak ediyoruz. Hanımefendinin bu kararında annesine duyduğu sevginin etkisi var.
Çünkü anneme saygı duyarım. Benim anne bir adı koymuş kendime. Ona göre ben adı değiştiremem. Bu onun hakkı, benim değil. İsmimin anlamı tam olarak bilmiyorum ama sadece şunu biliyorum ki Hasret'in, Yakup'un Hasret'inin kızı adı öyle isim. Onu biliyorum. <laughs>
Dina bütün Müslümanlara anlamlı bir mesaj veriyor.
Bir ricam var. Eğer sizin bebeğiniz varsa, eğer sizin bir çocuğun varsa açın Kur'an'ı, Arapça okusun. Öğretin çocukları dini açısından. Başka şeylerin değil. Çünkü bu önemli. Bu bizim mirasımız. Bilmiyorum, ben böyle hissediyorum. Çünkü bu doğru olması lazım. İnsanlar bir şeyler peşinde. Kendi kendine güveni daha çok yükseliyor. Para için, yani para önemi veriyor, kariyerini, hepsini bunları şeytan öyle bir şey yapıyor ki gözlerini kapatıyor bunlarla. Ve unutuyorlar, Allah'ı unutuyorlar. Ki Allah bize hayatımı Allah vermiş. Biz ona borçluyuz, başkasına değil ki. Ama insanlar unutuyorlar bunu.
Dina'nın bu güzel sözlerinden sonra içinde bulunduğumuz Hatay Kırıkhan'daki Kasr-ı Arifan Camii İmamı Ali İnci kendisine bir Kur'an-ı Kerim hediye ediyor. Yani böylesi Kur'an sevdalısı bir insana verilebilecek en güzel hediyeyi veriyor.
Bugün kardeşimizi burada misafir ettik. Onun hikayesini dinledik. O hikayeden etkilendik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de gelen ilk emir okuydu. Onun için Kur'an-ı Kerim'imizi okuması için kardeşimize takdim ediyoruz. Rabbim inşallah onu okumayı, anlamayı ve hayatında da uygulamayı kardeşimize nasip ve müyesser eylesin.